Nuq bizlerle. Nuq, hoş geldin. Zafer için tebrikler. Nasıl hissediyorsun?
Hoş buldum, iyiyim yani. Güzel hissediyorum. Çünkü playoff'a kalmak istiyoruz ve bunun için diğer kalan üç maçın üçünü de yenmemiz lazım ki bence bunu yapabiliriz. Çünkü geçen hafta biraz kötü gitti. Çünkü yani az scrim atmıştık yani. O yüzden tam alışamadık birbirimize ama şu an her şey daha iyi gidiyor.
E tabii firerain böyle sizin maçlardan bir iki gün önce falan gelmişti sanırım, değil mi?
Evet.
O tarz bir durum vardı.
Ya, evet.
Adapte olacak pek bir süreniz yoktu. Şu an biraz daha takım birbiriyle uyum yakaladı mı?
E, Evet yani scrimler de iyiye gidiyor çünkü yani uyum yakalamaya başlıyoruz. Crash'la firerain birbiriyle iyi konuşuyor, iyi oyunu yönetiyorlar. Biz de dahil oluyoruz ona. Yani o yüzden değişebileceğimizi biliyorum yani diğer üç maçta da gösterebileceğiz bunu bence.
Okey, güzel haberler. Buyurun.
Eee, şimdi e, Nuq hoş geldin öncelikle. E, tebrik ederim galibiyet için de.
E, hoş buldum.
E, şey merak ediyorum.
Teşekkürler.
E, daha öncesinde Ellam söylemişti. Yani takımda karar mekanizmasına dair problemler vardı. Şimdi biraz evvel söylediğin şeye bakarak e, Crash ve firerain artık e, daha net bir şekilde oyun içi liderler diyebilir miyiz?
Hı hı.
Onlar mı yönlendiriyor takımı?
Aynen, genellikle işte Crash yönlendiriyor. Zaten mid push'u alınca daha kolay oyunu etki edebiliyorlar. O yüzden şu an yani karar veren var yani.
Hı hı. Tamam.
Sparz da konuşuyor. O da mesela engage atarken bağırıyor, pozisyonları söylüyor falan.
Hı hı.
O yüzden her şey daha iyi gidiyor yani benim için.
Hı hı. Evet, e, Supermassive'den sezon içerisinde e, dahil oldun aslında Fenerbahçe'ye.
Evet.
E, o süreçte neler yaşandı? E, artı oradaki rolünle buradaki rolün arasındaki farklar neler? Burada kendini daha rahat hissediyor musun? Çünkü orada işler de iyi gitmeyince sanki sen de birazcık daha baskı altındaymışsın gibi hissettim ben oynarken.
Ya
Bir minik de ek yapayım. Pardon. Ee, bir minik de ek yapayım Eren'in sorusuna. Ee, önünüzde bir de onlarla da maçınız da var.
Evet, Supermassive'de de maçınız var tabii haftaya.
Ve e, baya baya hani playoff'a girme maçı da olacak o iki takım adına da. Sence hanginiz girecek yoksa ikiniz de giremeyecek mi?
E, lafa bak ya. Hayır, biz giremeyeceğiz der mi şimdi yani?
Diyebilir abi. Burada biz neler neler duyduk.
Demez abi.
Biz buradan giremeyiz abi falan.
yani ben şunu demek istiyorum. Haftaya Supermassive'i yeneceğimizi düşünüyorum. Cüzü beklesin yani.
<laughs> Hadi bakalım.
Harcamaya geliyorum dedi.
Yandan şöyle Cuzu'yu alabilsek keşke şimdi. Bekliyorum falan diyor. <laughs>
Var mı başka sorunuz?
Eren'in sorusunun yarısı kaldı.
Ee, be- benim sorum yani hayır, rolünün farklılıkları, kendini daha rahat hissediyor musun Supermassive'e göre, onu sormuştum.
Ya bence yani biraz daha rahat hissediyorum ama bence rolüm hala değişmedi böyle. Genellikle weak side oynuyorum çünkü orada da Nerem'in vardı bayağı iyi. Burada da Ellam var, o da bayağı iyi oyuncular. O yüzden yani şu anki meta da gereği öyle yani adamlar tank falan alırsa Camille alabiliriz ama yani bot side oynadığımız için yani çok pozisyon değişmedi bence.
Teşekkür ederim.
Anladım. Pekala.
Ben teşekkür ederim.
Bu çok kritik bir galibiyetti sizin için Nuq, senin de bildiğin üzere. Dolayısıyla tebrik ediyoruz tekrardan sizi ve yarın ve diğer kritik playoff maçlarında bol şans. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.